Trigonometrik oranlardan biri verildiğinde diğerlerinin bulunması. Soru otuz iki ile bu başlığı somutlaştıralım. X'ler sıfır ile doksan arasında olmak üzere tanjant x bir bölü iki verilmiş. Sinüs x, kosinüs x ve kotanjant x değerlerini bulalım. Öncelikle bir dik üçgenimizi çizmemiz gerekiyor. X açısı verilmiş. Bunun tanjantı bir bölü ikiymiş. Burası dik üçgen. Tanjant karşı bölü komşuydu. Yani karşısı bölü komşusu. Pisagor'dan da hipotenüsü de kök beş olarak buluruz. Buna göre sinüs x değerini sırayla bulalım. Sinüs x hatırlarsak karşı bölü hipotenüstü, yani bir bölü kök beş. Kosinüs x komşu bölü hipotenüs ve kotanjantı hiç üçgeni kullanmadan zaten tanjantın çarpımsal tersi olduğunu bildiğim için ki üçgeni de kullanabilirim. O halde kotanjant x iki olarak elde edilmiş olur. Soru otuz üç. Teta değeri doksan derece ile yüz seksen derece arasında olmak üzere kosinüs teta eksi dört bölü beş olduğuna göre sinüs teta değeri kaçtır? Teta'yı bir bulmaya çalışalım. Burası kosinüs ekseni, burası sinüs ekseni. Teta doksan ile yüz seksen arasında, yani ikinci bölgedeymiş. Şu kısımda. Şimdi bu kısımda ikinci bölgede yani kosinüs bir kere negatiftir. Şu eksen x ekseni gibi düşünürsek, bu eksen hem kosinüs hem de x ekseni gibi düşünürsek x ekseninin sol tarafı negatiftir. Sinüs ekseninde şöyle y ekseni düşünürsek de sinüs ikinci bölgede pozitiftir. Soruda bize kosinüs teta eksi dört bölü beş olarak verilmiş, yani negatif olarak verilmiş ki ikinci bölgedeyken kosinüs negatiftir. Verdiği değer anlamlıdır. Bu değere göre bir üçgenimizi çizelim. Dik üçgenimizi çizelim. Buraya teta diyelim. Kosinüs teta dört bölü beşmiş. Eksiği burada görmeye gerek yok. Komşu bölü hipotenüsü yazdık. Dik üçgenimiz var. dört var, beş var. O halde bir kenarı da kalan kenarda üçtür. Sinüs teta'yı bu üçgenden bulabiliriz. Karşı bölü hipotenüs. Peki bu eksi nerede işimize yarayacak? Şıklarda eksi üç bölü beşte olabilir. Hangisine karar vereceğimizi verilen aralıktan bulacağız. Biz ikinci bölgede çalışıyoruz. İkinci bölgede kosinüs negatiftir. Tamam. Sinüs pozitiftir. O halde sinüsün pozitif olduğu değeri şıklarda seçmemiz gerekiyor.